Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün size kötü bir haberim var. O da ne mi? Hill CLIMB 2 serisi bitmiştir. Artık sen de bu kadar mıydın be? Aga be, yak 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 yak. Bitti be. Ama arada sırada gelecek. O sırada izleyiciler. Oha! O sırada ben. Yok. Yok, seri bitmiştir. O sırada izleyiciler. O sırada ben. Seri devam edecek. Seri devam etmeyecek arkadaşlar ama gene de şey olacak. Ara sıra çekeceğiz yani. Ondan bir sıkıntı yok ya. Ama bitmiştir. <sighs> Oh. Sen de mi bittin be? Aga be. Üzüldünüz mü? Gitti be. Kral be. Artık aramızda sen yoksun. Hayır. O sırada yanımdaki YBJ'nin sesini çıkaran, o sırada yanımdaki YBJ'nin sesini çıkaran çocuk ve ben.
Abi sen YouTuber mısın? Evet kardeşim. Peki abi 1 million mısın? Yok kardeşim.
O sırada ben. Artık seni özleyeceğiz be. 2 saattir aynı şarkıyı veriyorum diye o sırada izleyiciler. Hay senin şarkı. Oğlum güzel Allah lan şunu. Sen artık bittin be.
O sırada izleyiciler. Niye bitiyor oğlum?
Sen YouTuber mısın? Evet kardeşim. Peki abi One Million mısın?
200 abone misin?
Yok kardeşim.
O sırada eşkal müziği veriyor bir de. Diyen izleyiciler. Arkadaşlar sizi unuttuk be. Yani sizi unutmadım. Oyunu unuttum. Üf ya. Güzel zamanlardı değil mi? Artık aramızda.
Abi sen YouTuber mısın? Evet kardeşim. Peki abi One Million mısın? Yok kardeşim.
Bu şarkıyı çok sevdim ben.
Kardeşim. Yok.
Arkadaşlar. O sırada Hill CLIMB 2 bitti diye arkadan eşkal müziği veren izleyiciler. Aga be! Unutuldum be reis. Her zaman güzel videolarda çıkıyordu. Arkadaşlar, herkese çok üzüldüm yazana kalp bırakacağım. Hadi neyse, videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.